Merhabalar sevgili YouTube ve takipçilerim. Bugün sizlere beraber um, Horizon Zero Dawn Complete Edition nasıl Türkçe yama yapılır şimdi size onu göstereceğim. Unutmadan videoya geçmeden önce like, abone, bildirimlerini like atarsanız, abone olursanız, bir de bildirimleri açarsanız ben de çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkürler, iyi seyirler dilerim. Şimdi sevgili YouTube ve takipçilerim, biliyorsunuz ki benim bir ton işim işim oluyor. Ve ben sizler için bayağı da bir çabalıyorum. Az önceki videomda baktım sesim mesim hiç çıkmamış. Ben çok sinirlendim. Dedim tekrardan çekeyim, tekrardan yapayım dedim. Arkadaşlar Horizon Zero Dawn Complete Edition'ın Türkçe yaması şöyle olacak. Şimdi ben bu dosyayı Discord sunucumda paylaşacağım. Buna sağ tıklıyoruz. WinRAR deyip buraya ekle diyoruz. Buraya eklemasını bekliyoruz. Bu Packet, Packet DirectX on iki buraya tıklıyoruz. Pardon, pardon yanlış yaptım. Bunu böyle tutuyoruz, kopyala diyoruz. Bizim ben de D'de kurulu olduğu için D'ye geldim. Horizon Zero Dawn. Buraya geldim. Yapıştır dedim. Bekliyorum. Şu anda bekliyorum. Hadi de dosyaları değiştir dedim. Tamamdır, işte oyunumuz hazır. Şimdi deneme amaçlı bir Epic Games'e girmemiz lazım. Epic Games'e bir gel paşam. Şimdi Epic Games'te eğer olursa olmuştur, yoksa olmamış, olmazsa olmamıştır demektir. Horizon Zero Dawn Complete Edition'a biz bir tıklıyoruz. Bekliyoruz şu anda. Oyunun açılmasını beklememiz lazım. Yoksa olmaz, olursa olur, olmazsa olmaz. Bekliyoruz. Bekliyoruz şu anda herhangi bir tepkime etme yok. Şu anda Radyo Sofare çıktı. Bakın dil Türkçe, metin dili Türkçe, konuşma ve film dili Türkçe, altyazı görüntülü açık. Sony Interactive Entertainment'a dedik. Ve de şu anda Guerrilla diye bir şey çıktı karşımıza. Bekliyoruz. Herhangi bir şey olmasını bekliyoruz. İşte bizi yetiştiren babamız gibi baba, baba bize babalık yapan abimiz. Bu oyunu bilmeyen hemen hemen yoktur.
What's that now? You don't like the cold?
Bunda ne şimdi? Soğuğu sevmiyor musun?
Can't stand today.
<laughs> Seni ben de kurban olurum.
We have a ritual to perform, you and I.
Gördüğünüz üzere şimdi ben sizlerden ricam. Lütfen like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açıp, bildirimleri abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayınız.
Wear this. It belonged to my daughter.
Seviyorsunuz, görüşürüz, Allah'a emanet olmayı. İyi akşamlar, iyi geceler dilerim. Baba görüşürüz, seviyorsunuz.
Today, I speak your name, girl.
Allah'a emanet olun.